Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere CapCut nasıl bilgisayara indirilir bunu göstermek istiyorum. Nasıl telefona bir uygulamasını indiriyorsak aynı şekilde CapCut'ın da kendi uygulamasını bilgisayarımıza kendi web sitesinden indireceğiz. CapCut yazdım. Buradan CapCut nokta com'un çıkmasını bekliyorum. Bakın şurada ikinci satırda ve burada sol tarafta CapCut'ı tarayıcınızda açın seçeneği var. Buna bastığımda tarayıcıda açılıyor. Ya da şu şekilde Windows için indir tuşuna basıyorum ve bakın benim için indiriyor. Ben daha öncesinde sizler için indirdim. İndirdikten sonra kurulumunu yapıyorsunuz ve bu şekilde bir a, uygulama geliyor. Buradan Start Creating yaparak a, yeni bir proje oluşturabiliyorsunuz. Ben daha öncesinde bu projeyi ekledim. <clears throat> Şu alt yazıları siliyorum. Bu projeyi düzenleyebilmek için bunu alıp ya buraya taşıyabilirim ya da şuradaki artı tuşuna basarak bakın şu şekilde buraya aktardım. <clears throat> Bu şekilde bunu aktardım. Daha yakından görebilmek için şuradaki şu butona tıklayarak şu büyütece şöyle istediğim değişiklikleri buradan şöyle rahat bir şekilde görebiliyorum. Orijinal diyorum. Ya da diyorum ki ben bunu dokuza altı yapmak istiyorum. Neden? TikTok'ta paylaşacağım. Geldim. Bakın şu şekilde yaptım. Bunun boyutunu da ayarladım. Gelip bunun üzerinde değişiklik yapmak istediğimde bakın şöyle şuralara bakabiliyorum. Göz atabiliyorum. Yine telefonda olduğu gibi burada ses yüklemesi yapabiliyorum. Sesleri seçebiliyorum. Buradan metin girebiliyorum. Add text, kendim metin girebilirim. Efekte, efekt kısımları, <clears throat> template, şablonlar burada. Otomatik altyazıda ise maalesef burada daha Türkçe seçeneği yok. Türkçe seçeneği gelince kullanabiliriz. Ya da burada var olan bir altyazıyı yükleyebiliriz. Bakın S R T, L R C, A S S altyazılarını kabul etmekte. Burada stickerlar var yine telefondaki gibi. Video efektleri var. Bakın video ve vücut efektleri. Geçişler var burada.
Burada filtre kısmı. Burada da adjustment kısmımız mevcut. Sağ tarafta da videonun pozisyonunu, her şeyini değiştirebilirim. Sesini alçaltma, etme, onları, hızını değiştirebiliyorum videonun. Bakın burada yine telefonda olduğu gibi şu şekilde değiştirebiliyorum. Animasyon yapabilirim. Videolar arasında animasyon diyelim. Şu motion tracking, bu da diyelim ki bir yüz var. Ve videoda o yüzün, hani bu yüz burada, kafanın burada olduğunu düşünün. Bu kafanın video gidin ilerlerken de kafa hareketine göre videonun hareketlenmesini sağlamak istiyorsanız bu tracking kullanabilirsiniz. Burada yine adjustment kısmımız var. Bunları yaptıktan sonra şurada export seçeneğine geliyorum. Export diyorum ve bu sefer nasıl telefona indiriyorsam aynı şekilde ne yapıyorum? Bilgisayara indirebiliyorum. Burada diyor ki watermark, yani şeyini kapatmak istiyor musun? Kaldırmak istiyor musun? Şurada CapCut yazısını, buna tıklıyorum. Giriş yapmadığım için şu an kaldıramıyorum. Giriş yaparsam buradaki filigranı da kaldırmış olurum. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.